Müslümanlar arasında neden Alvin Plantinga ayarında bir filozof yok abi bilmiyorum. Al- Alvin Plantinga okumadım çok fazla. Ee, sadece birkaç tane makalesinin şeyine baktım. Ee, ya bana şey benim baktığım makaleler adamı küçümsemek tabii ki şey değil. Yani, yani çok isim yapmış falan da ben böyle isim üzerinden şey yapmıyorum. Yani insanlar etkileniyorlar. Sonra ben mesela okuyunca çok etkilenmiyorum falan. Bazı oluyor adamlar insanlar küçümsüyorlar. Ben okuyorum adam bayağı iyiymiş falan diye oluyorum. Ee, o yüzden böyle Plantinga hakkında bir şey söyleyemem. Birkaç tane makalesini okudum ben. Çok iyi falan dedikleri makaleyi. Yani bizim e, bir perspektif şeyi var. Farkı var. Normal Hristiyanlıktan perspektif farkı var ve o coğrafyada o onları çok etkili olabilir. Çünkü ben bir kısmını baya baya e, yani bu ne var ki biz zaten yüzyıllardır böyle diyoruz falan dediğim çok şey oldu. Birkaç makalesini okudum sadece. Tamamını okumadım. Ee, bilmiyorum okumak lazım. Tamamını okuduktan sonra değerlendirmek lazım. Çünkü bizdeki şeyler, e, farklılıklar e, Hristiyanları öğrendiklerinde bayağı bir e, şaşırtıyor olabilir. Özellikle reform sürecinde de böyle olduğunu biliyoruz onlarda.